Amerika Birleşik Devletleri'nde beş Kasım'da yapılan başkanlık seçimlerinde ekonomiyle ilgili endişelerin seçmenlerin tercihinde önemli bir rol oynadığı görülürken, dikkatler başkanlık koltuğunu yirmi Ocak iki bin yirmi beşte Donald Trump'a devredecek Biden'ın ekonomi karnesine çevrildi. Biden'ın dört yıllık görev süresine enflasyonla mücadele damgasını vururken, enflasyonun düşürülmesinde son dönemde kaydedilen ilerlemeye rağmen Amerikalıların yüksek yaşam maliyetlerinden şikayetçi olmaya devam ettiği görüldü. Görevi devredeceği yeni başkan Trump'ın bu noktadaki eleştirilerine değinen Biden, eğer ekonomi önümüzdeki yıllarda toparlanırsa bu benim politikalarımın işe yaradığını gösterir diye konuştu. Demokrat aday Kamala Harris'in çok başarılı bir seçim kampanyası yürüttüğünü değerlendiren Biden, buna mukabil Amerikan halkının bir karar verdiğini ve bu karara uygun davranacaklarını belirtti. Biden, başkan olarak görevimi yapacağım, yeminime sadık kalacağım ve anayasaya uygun davranacağım. yirmi Ocak'ta burada barışçıl bir şekilde görevimi devredeceğim ifadelerini kullandı.